Bella buraya gel. Buraya gel. Gel, senin erkeğin burada, gel. Gel Bella. Şöyle gel, şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle gel, şöyle, şöyle, şöyle otur, otur, gel, gel. Gel buraya, gel, gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Şimdi e, Bella ve küçük kutuyu yanıma aldım. Niye? Anlamışsınızdır belki. Otur Bella. Otur şöyle. Heh. Evet. Şöyle dur. Bu da küçük kutu, bu Bella. Aferin Bella. Şimdi böyle dur. Tamam. Şimdi arkadaşlar, e, Bella ve küçük kutu bizim şu an bugünün videomuzun konusu arkadaşlar. E, konuyu bilenler vardır, bilmeyenler de öğrenecek tabii ki. Arkadaşlar şu an bu görmüş olduğunuz iki kahramanımızın videosu şu an an itibarıyla yirmi sekiz milyon izlenmeye ulaşmış ve bu bir rekor. Ee, Türkiye'de köpek videolarında, dünyada tabii ki belki daha fazlası vardır ama var tabii ki. Ama Türkiye'de yirmi sekiz milyon ulaşmış bir köpek videosu yok. Ama e, hani e, TikTok platformunda vardı tabii. O da Al Capone'un videosuydu. O altı yüz elli bin kişilik bir hesabım vardı biliyorsunuz. altı yüz elli bin takipçisi olan. Orada e, bir ay içinde kırk yedi milyona ulaşan bir videomuz vardı Al Capone'un. En çok izlenen videoydu ama o hesap kapanınca o video ile gitti. YouTube platformunda da e, bunun babasını biliyorsunuz, Pars Reis. Onun yirmi iki milyon izlenen bir videosu vardı. Rekor ondaydı. Ondan sonraki rekorlar da tabii yine e, bizim kanallarımızda. on sekiz milyonla Köpeklerimle Dağda Yaşam kanalında e, Pablo ve Narkoz'un videosu vardı. Daha sonra tekrar Narkoz'un videosu on altı milyonla bizim Recep Bayraktar kanalında.
Şimdi de yeni açtığımız Jack Russell Krallığı kanalı, özellikle bu Jack Russell'ların kanalı. Türkiye'nin ve dünyanın en büyük Jack Russell çetesi, en karizmatik Jack Russell çetesi ve bunların şu an e, babasını geçen, boynuz kulağa geçen oğlu Oscar, yani parantez içinde Küçük Kutu ve Bellaç'la beraberiz. Bellaç da bu videonun e, patlama yapan videonun kahramanlarından. Şu an yirmi sekiz milyon ama ben bu videoyu yarın yayınlayacağım. Bakalım yarın kaç olacak. E, böyle hızlı izlen, izlenen bir video. Belki de o şey var ya, neydi? E, Babala T V'deki bile videolardan daha fazla da olmuş olabilir belki de. Çünkü çok hızlı izleniyor. Ve kanalı yeni açtım. Tamam, tamam. Hayır. Biri geldi herhalde. Neyse kapatalım. Videoya devam edelim. Arkadaşlar video yarıda kaldı. Çünkü Emircan kardeşim geldi, sürpriz yaptı. Ve Bella da uzaktan ona kolpa yapıyor. Normalde az önce sevdi. Şimdi e, video videoya başlayınca e, eski moduna girdi. Tamam Bella. Sakin ol. Tamam. Tamam Bella, az önce seviyorlar seni. Yalandan video çektim. Şu an bu gördüğüm Cane Corso var ya. Narkozu, narkozu bile geçti. Güney Kore, Hindistan, Finlandiya, İrlanda, Juventus, Milan hepsinde izleniyor. Oğlum yirmi sekiz milyon daha bir haftada e, Manchester City de geçti. Evet dur. Şimdi arkadaşlar yok yok bunlar, bu bunun hayatı ya. Bunun erkeği bunun. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz bu ikili, tamam mı? Gerçekten ee, belki de bir haftada kanal nasıl büyüdü ben de anlamadım. altmış bir bine geldi. Siz izlerken belki de daha fazla olacak. Ee, arkada olan Cane Corso Power kanalı yıllardır e, beş bin altı bin. Ya dur Bellaç. Dur Bellaç.
Gel buraya gel. Gel Bella buraya.
Vallahi Bella böyle havlamıyordu arkadaşlar. O yüzden videonun da şeyi dağıldı. Konuşma yapacaktım ama artık ben de unuttum o konuşmayı. O yüzden e, kanal biraz daha büyüsün, tamam mı? Biraz daha büyüsün. Bir açıklama videosu yapacağım. Çıkın oradan.
Dur. Dur lan.
Jack Russell, Jack, hayır.
Üstüme sürme.
Jack Russell.
Bella.
Da, dalmasın sana.
Dalar dalar.
Ya bak.
Bella.
Ya sürecekler üstüne bak.
Ey eve nasıl gireceğiz?
Evet.
Ey.
Ar- arkadaşlar.
Dur boş.
Jack Russell Kralı kanalına abone olmayı unutmayın. Şu an altmış bir binde, herhalde önümüzdeki zaman diliminde yüz bin olup e, plaketini alacak inşallah. Bu arada Recep Bayraktar kanalı da dokuz yüz.
Punch. Punch.
Dur ya, bir sus da bir konuşayım da. Videoyu mahvettiler ya. Ben o zaman e, videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Bellaç. Ne oldu kızım sana?
E, biraz daha kanal büyüsün dediğim gibi bir e, açıklama videosu yapacağız.
Hadi gel Bella. Hadi gel Bella.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.